Merhabalar gençler. Hepinize yeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar artık ikinci dönem yavaş yavaş oturmuş olması lazım. Artık yavaş yavaş moda girin. Ama ben videoların izlemesine baktığım zaman hiç moda girdiğinizi <laughs> düşünmüyorum. Gerçekten ders çalışmaya yavaş yavaş başlayın. Çünkü birinci sınavı biliyorsunuz bakanlık yapacak ve bakanlığın ortak sınavında ne soracağını daha şu anda hiçbirimiz bilmiyoruz. O yüzden bir an önce konularınızı yavaş yavaş azaltmaya çalışın ki sonra son zamana hepsini sıkıştırıp sıkıntı çekmek zorunda kalmayın arkadaşlar. Şimdi biz ilk iki konumuz yansıma dönüşümü ve öteleme dönüşümünü bitirmiştik. Bugünkü dersimizde dönme dönüşümüne bakacağız. Bu nispeten diğerlerine nazaran bir tık daha zor gelebilir arkadaşlar size ama gerçekten aslında mantığı çok basit. Ben elimden geldiği kadar kolaylaştırmaya çalışacağım. Yine teorik bilgilerle sizi sıkmayacağım. Yine pratik bilgilerle gideceğiz. Bakalım bu dönme dönüşümü neymiş? Hadi 5 örnekle bunu açıklamaya çalışalım. Buyurun dersimize geçelim. Evet canlarım. Dönme dönüşümüne geldik. Şimdi dönme dönüşümüyle birlikte beraber konumuzu bir görelim. Neymiş, ne değilmiş bakalım bir anlayalım bunu. Şimdi arkadaşlar kesişen doğrulara göre sırasıyla iki kez uygulanan yansıma dönüşümlerinin oluşturduğu dönüşüme dönme dönüşümü adı verilir demiş. Şimdi içinizden ne alaka diyeceksiniz. Yani iki tane yansımayla dönmenin ne alakası var? Biraz sonra ispatlayacağız beraber, tamam mı? Göreceğiz bunları. Doğruların kesiştikleri noktaya biz dönme merkezi, doğruların arasındaki açının ölçüsünün iki katı kadar olan açıya da dönme açısı diyoruz. Bunlar çok teorik bilgiler arkadaşlar. İnanın aramızda kalsın, ben bilmiyorum bunların hiçbirini, tamam mı? Zaten gerek de yok bilmenize. Dönme dönüşümünün bileşenleri, iki tane bileşeni var arkadaşlar. Bir tanesi dönme merkezi. Nereye göre çevireceğiz, tamam mı? Bakın burada dönme merkezi dediğimiz şeyi nereye göre çevireceğiz? Yani dönmenin merkezi neresi? Nereye göre dönme yapacağız, tamam mı? Bu bununla alakalı bir şey. Bir de dönme açısı. Bu da arkadaşlar ne demek? Kaç derece döneceğiz? Yani ne kadar dönmek istiyoruz, tamam mı? Bu Mevlana dönüyor ya, kaç derece dönüyor bunlar? Bu da ne kadar döneceğimizi gösteriyor bize. Ne kadar döneceğiz. Tamam. Şu ikisini bilsek bizim için fazlasıyla yeterli. Ama şunu düşünelim arkadaşlar. Elimizde örneğin bir nesne var. Bu nesneyi biz döndürdüğümüz zaman nesnenin uzunluğu değişir mi? Kenar uzunluğu değişmez. O alanı değişmez, çevresi değişmez, açıları değişmez, hiçbir şey değişmez. Nesne sadece olduğu şeklinden farklı bir şekle bürünür. Yani şekli döner. E harfini döndürdüğünüzü düşünün. Ters E oluyor. Baş aşağı düştüğünüzde M harfine benziyor. Tamamen tersine çevirdiğinizde W'ye benziyor değil mi? E harfini çevirin böyle gözünüzün önünde. Zaten bir önceki ders yapmıştık bunu. Zaten bunu göreceksiniz. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken iki tane önemli kavram var arkadaşlar. Bir negatif yön, bir de pozitif yön. Bakın saatin dönüş yönü, tamam mı? Bakın ucuna ok koydum. Saatin dönüş yönü, saat yönü yani. Bizim için arkadaşlar matematikte negatif yöndür. İleride trigonometri gördüğünüz zaman çok daha kullanışlı hale gelecek. Çok daha fazla kullanacaksınız bunu. Eğer saatin ters yönünde dönüyorsak arkadaşlar, saatin ters yönü, biz buna pozitif yön diyoruz, tamam mı? Yani size bir nesne verilip de bunu pozitif yönde 90 derece çevirin derse, ki biz burada 90 dereceden başka açı kullanmayacağız. Diğerleri trigonometriye giriyor çünkü. Pozitif yönde çevirin derse saatin ters yönünü alacağım. Negatif yönde çevirin derse saat yönünü alacağım. Tamam mı? Bunu unutmayın.
Ben bunu sınıfımda çocuklara şöyle anlatıyorum. Diyorum ki saat geçtikçe saatin dönme yönü ya, zaman geçtikçe insanoğlu ne yapar? Yaşlanır, tamam mı? Ha, yaşlanmak nasıl bir şey? Olumsuz bir şey. Demek ki saatin dönüş yönü negatif. Saati geriye alabilsek, bak beni geriye al bakalım, şöyle bir 10 sene geriye al. Of, çıtır, delikanlı, yakışıklı, tamam mı? 10 sene geriye aldığım zaman, yani saatin ters yönüne hareket edersem benim için ne olur bu? Pozitif bir şey olur. Yani daha genç, daha yakışıklı, daha dinamik, böyle ilaçlara bağımlı yaşamayan bir insan olur değil mi karşında? İşte bunun gibi düşüneceksin. Saatin ters yönü pozitiftir, gençleşmek demek. Saat yönü negatif yöndür, yaşlanmak demek, tamam mı? Aklının bir köşesine bunu yaz. Hadi gel, teoriyi boş ver şimdi. Sorulara bakalım biz. Şimdi 11. örneğimizde verilen bir AB doğru parçası var. Bunu orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürelim demişim. Bakın arkadaşlar, bizim şurası orijinimiz, biliyorsunuz orijinin neresi olduğunu, 0'a 0 noktasıdır. Bunu biz ne istemişiz? Saat yönünde 90 derece. Bakın bu tarafa doğru saat böyle dönüyor. 90 derece çevirmek istiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar oluşacak şekli kestirmek aslında çok kolay. Çok zor bir şey değil. Ama ben size bunun pratik yolunu göstereyim hemen. Şimdi biz bir tane orijine bir noktamızı belirleyelim. Burada B noktası ve A noktası var, tamam mı? Ben B noktasından A noktasına, B noktasından orijine gitmek istersem, bakın buradan buraya ulaşabilmem için benim ne yapmam lazım? Bir aşağı ineceğim. Sonra da 3 sağa gideceğim, değil mi? Bakın bir aşağı, 3 de sağa gitmem lazım. İşte buradan 90 derece gideceğim zaman, yani B noktasını ben 90 derece çevirmek istediğim zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir aşağı 3 sağa gittim ya. Şimdi yatayda olanı dikey, dikeyde olanı yatay gideceğim. Bakın 3 sağa gittiğim için şimdi 3 yukarı gidiyorum. Bir aşağı indiğim için bir sağa gidiyorum. Tamam mı? Bakın bir aşağı olan bir sağa şeklinde değişiyor. 3 sağa olan 3 yukarı şeklinde değişiyor. Yani yataylar dikey, dikeyler yatay. Bunu ne için yapıyoruz hocam? Bak şuradaki B ile B üstü açısının arası 90 derece olması için. Bakın B köşem benim artık yeni şekilde buraya denk gelecek. B üstü burası olacak. Bakın şuradaki yeşil çizgilerin birbirine 90 derece olması için bunu yapıyorum. Yatayda olanı dikey olarak çiziyorum. Dikeyde olanı yatay olarak çiziyorum. Tamam mı? Bak şimdi aynı şeyi A harfi için yaptığımız zaman olay iyicene netleşecek. Bakın B noktası nereye kaydı? B üstü. Tamam, şimdi A noktasına bakalım. A noktasını bakıyorum şuradan şuraya geleceğim, değil mi? O zaman demek ki bu A noktasının karşılığında gideceği yerde bununla 90 derece yapacak. Yani nereye gideceğini bilmiyorum ama sallıyorum. Şöyle bir şey olacak. Sallıyorum, tamam mı? Rastgele çizdim şu anda. Biraz sonra düzelteceğiz bunu. Bakalım A noktası nereye gidiyor? A noktasından O noktasına gelmek için bakın düşeyde yukarıdan aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kare. Bak 7 aşağı gittim. O zaman ben O noktasından 7 sağa gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam yerine gelmiş. Bakın 7.
Şimdi yataya baktığımız zaman bakın burası 1, 2, 3, 4, 5 birim gitmem lazım. Arkadaşlar buradan 5 gittiğim için dikeyde 5 gideceğiz değil mi? Az önce düşeyde 7 gittiğimiz için yatayda 7 gittik. Şimdi yatayda 5 gittiğimiz için dikeyde 5 gideceğiz. Yani yukarı doğru sayacaktım ben bunu. Buraya gelmiştim zaten 7 nokta. Şimdi 5 nokta yukarı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın göz kararı, sadece bir matematikçi olarak göz kararı çizdiğim bir şey. Bakın şu A noktasını çizdiğimizde A üssü noktası tam olarak şuraya denk geliyormuş. Bakın A üssü noktası buraya geldi. Yani şu yeşil çizgi, ben şunu göz kararı çizdim şöyle 90 olacak şekilde ama bakın net bir şekilde gayet doğru bir şekilde çizmişim. Tamam. Bunlar çok önemli şeyler değil. Bizim için önemli olan ne burada? Ben şimdi A ve A üssü, B üssü ve A üssü noktalarını bulduktan sonra artık bu çizgilerin benim için hiçbir esprisi yok arkadaşlar. Bunların hiçbir gereği yok. Şuradaki yazdığım her şey çöp. Her şey çöp. Niye? Ben şu anda bunların yerini bulmaya çalışıyordum. Hepsi buydu ve buldum. Şu anda bunların olması gereken yerleri buldum. Bakın B üssü noktamız şurası olacak. A üssü noktamız da şurası olacak. Şunu şöyle bir daha birazcık daha gösterelim. Demek ki benim çizgim, şuradaki çizgimi ben alacağım. A üssü çizgimi, bakın şuradaki AB çizgimi alacağım. 90 derece çevirince tam buraya oturması lazım. Bakın hemen şuradan 90 derece saat yönünde. Bakın burası 90 derece. Clockwise yazan da saat yönü demek. Çevirdim. Bakın getirip buraya koyduğum zaman cuk oturacaktır buraya. İşte gördüğünüz gibi oradaki noktayı çevirip götürüp koyduğunuz zaman yerine ne oldu arkadaşlar? Tam yerine oturmuş oldu. Demek ki yataydakileri dikey, dikeydekileri yatay aldığımızda ne oluyormuş arkadaşlar? 90 derece saat yönünde dönmüş oluyoruz. Bakın burası da 90 derece dönmüş oldu. Tamam. Çizgimizin boyu değişti mi? Değişmedi. Aynı. Ne kadar boydaysa bu da aynı boyda. Uzunluğu değişmedi. Hiçbir şey değişmedi. Sadece ve sadece bulunduğu konum değişti. Tamam mı? Bütün olay konumla alakalı. Geldim örnek 12'ye. Örnek 12'ye baktığımız zaman böyle L harfi gibi bir şey vermişim ben burada. Bu soruda ne demişim? Orijin etrafında saatin ters yönünde 90 derece. Yani ne tarafa doğru döneceğiz? Bu tarafa doğru 90 derece döneceğiz. Arkadaşlar çok basit şeyler. Sadece dikkatli olun, tamam mı? Bu sefer çok fazla karalamayacağım. Bakın şöyle. Şuradan önce O noktasına gitmek istesem. Hatta bu noktalara bir isim verelim ki noktalarımızı karşı tarafa koyduğumuz zaman daha net olsun. A noktasından orijine giderken bak 4 sola gittiğim için 4 yukarı gideceğim. Bir aşağı indiğim için 1 sola gideceğim. Tamam mı? Bütün yapacağım şey bu. Bak şunu şuradan tuttum. Şuraya koydum. İşte bu. Bak şu iki çizdiğim yeşil çizgi birbiriyle 90 derece yapıyor. Tamam mı? 4 sol sağa gitmişti. Burada 4 yukarı gitti. Bir aşağı inmişti. Burada bir sola gitti. Tamam. Demek ki benim yeni A üssü noktam neresi olacakmış? Şurası olacakmış. Bu noktayı belirledim. Şimdi hemen diğerleriyle karışmadan şunları siliyorum. Tamam mı? A üssü noktası buraya geldi. Tamam. Şimdi gel şuradaki B noktasına bakalım. B noktası acaba nereye gider? Bak B noktasından orijine geldim. Buradan orijine gelmek için 1, 2, 3, 4, 5 aşağı indim. Tamam mı? 4 de sola geldim. Bak 5 aşağı indiğim için 5 sola gideceğim.
Ve 4 sola geldiğim için 4 yukarı gideceğim. Doğru mu? Aha da şuraya geldim. Bak 4 sola, 4 sola gelmiş. 4 yukarı çıkacağım ve 5 sola gideceğim. O zaman şuradan aldım. Bakın 4 yukarı çıkacağım ve 5 sola gideceğim. Değil mi? Şuradan ne kadar yapar arkadaşlar? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Aynen şurası. Bakın şuradaki çizdiğim iki yeşil çizgi yine birbiriyle ne oldu? 90 derece oldu ve B üssü noktası da nereye geldi? İşte şuraya geldi. Şurası da B üssü noktası. Bakın A üssü burası, B üssü burası. Bunu da bulmuş olduk. Gelelim son noktamız C noktası. C noktasını da aldım buradan. Bakın böyle geldim. Şimdi bakıyorum. Buradan 2 sola gittiğim için 2 yukarı çıkacağım. Tamam, bakın şuraya yazayım. 2 yukarı çıkacağız. Bakın buradan 1, 2, 3, 4, 5 aşağı indiğim için 5 sola gideceğim. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 sola geldim. 2 yukarı çıkacağım. İşte şurası. İşte burayı işaretledim. Bu da C üssü noktası. Bakalım gerçekten biz bunu 90 derece döndürdüğümüz zaman elde ettiğimiz şekil gelip buraya oturacak mı? Hemen bunun kontrollerini yapalım. Bakın şunu da silelim şuradan çıksın. Heh. Şimdi gelin arkadaşlar. Şuradaki ben nesnemi aldım. Şuradaki nesneyi alıyorum. Ve bunu 90 derece nereye çevireceğim? Saatin ters yönünde. Bakın çevir diyorum. Ama nereye? Clockwise değil. Clockwise saat yönü demek. Counter clockwise yani sol tarafa. Bakın çevirdim. İşte getirdim. Bunu getirip bu noktalarla oturttuğum zaman bakın tak diye yerine oturduğunu göreceksiniz. Biz burada ilk etapta sayarken bunların noktaların yerlerini belirliyoruz. Saydıktan sonra ben buradaki noktaları birleştirseydim bile zaten tam olarak buradaki şeklin 90 derece dönmüş halini bulacaktık. Tamam mı? Oldukça güzel, oldukça keyifli. Karşınıza direkt çıkacak mı böyle bir şey? Hayır, direkt çıkmayacak. Ne için kullanıyoruz hocam bunu? Üçgenler vereceğiz ya. Üçgenler benzer mi, eş mi? Üçgen eş olabilmesi için birebir aynı sırada verilmesi gerekmiyor. Çevirip verebilirler size üçgenleri. İşte bu dönüş yönlerini, dönmelerini, üçgenlerin birbirine eş olduğu halde farklı açılardan size gösterilmesini anlayasınız diye bunları yapıyoruz. Bunlar ön hazırlık aslında. Bunu unutmayın gençler, tamam? Bunlar direkt sınavda karşınıza çıkacak şeyler değil. Ben inanmıyorum yani en azından. Geldik 13. örneğimize. Bu sefer burada ne vermişim? Bir tane üçgen vermişim arkadaşlar. Bakın ABC üçgeni. Bu ABC üçgenini orijin etrafında pozitif yönde 90 derece. Yani ne yapacağız biz bunu? Genişleştireceğiz değil mi? Şu tarafa doğru çevireceğiz. Ne kadar çevireceğiz? 90 derece çevireceğiz. Tamam. Şimdi ben bunu 90 derece çevirmek istiyorum. Azıcık şöyle aşağı doğru kaydıralım. 90 derece çevireceğim ben bunu. O zaman benim her noktam yukarıya doğru 90 derece gidecek demektir. O zaman bakalım. Bakın şurada bir A noktası var. A noktasına bakın. Sağa doğru bakın. 3'e 2. O zaman demek ki 2'ye 3 olacak. Bakın 2'ye 3. Tam bu tarafta sağa 3 aşağı 2 idi. Burada yukarı doğru 3 sağa doğru 2 yaptım. Tamam mı? Niye? Şu iki yeşil çizgi kendi arasında bakın şurası kendi arasında 90 derece olsun diye. Demek ki benim A üssü noktam tam olarak buraya gelecek. Yani A noktasının görüntüsü buraya düşecek. Tamam mı arkadaşlar? Bunu çizdiyseniz ben şurayı siliyorum şöyle ki diğerleriyle karışmasın diye koordinat olarak. Geldim buraya. B noktasına bakın. Hemen B noktasına bakın şuradan.
4 aşağı 1, 2, 3, 4, 5. 5 aşağı inmiş, 1 sağa gitmiş. Bak 5 aşağı demek ki 5 sağa gidecek. Tamam mı? Bak 5 aşağı gittiği için 5 sağa gidecek. 1 sağa gittiği için 1 yukarı gidecek. Demek ki 5'e 1. Hop işte şurası. İşte şu da benim B noktam. Bakın 5 sağa 1 yukarı. Bakın burası benim B üssü çizgim. B üssü noktam. Burası da kaç derece demek ki? 90 derece. Şu ikisinin arası. 90 derece bu tarafa doğru çeviriyorum her şeyi. Tamam mı? Bunu da sildim. İşimiz yok bununla. Tamam, gel son olarak C köşesine bakalım. Biraz uzattığımın farkındayım ama iyi anlayın istiyorum arkadaşlar bunu. C köşesine baktığım zaman bakın buradan C noktasına gidebilmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sağa gideceğim ve 2 aşağı. Bak 7 sağ 2 aşağı. Demek ki 2 sağa 7 yukarı gideceğim. Bakın şuradan 2 sağa geldim şurası. 7 yukarı gideceğim. 3, 4, 5, 6, 7. İşte tam olarak şurası C noktası. Bakın şurası 90 derece ve şurası da benim C üssü noktam. O zaman demek ki ben şuradaki 3 noktayı birleştirirsem ne olacak arkadaşlar? Tam olarak istediğim şekli elde etmiş olacağım. Ve gelin isterseniz birlikte hemen şu şekli bir 90 derece çevirelim ve bakalım gerçekten bu oluyor mu? Hemen geldim, üçgenimi seçtim. Üçgenimi 90 derece çeviriyorum. Bakın çevirmeyi ne tarafa doğru yapacağım? Counterclockwise, yani saatin ters yönüne doğru yapacağım. Getiriyorum. Bakalım bu üçgen buraya cuk oturacak mı? Hop şöyle getirdim ve işte ben birazcık daha tabii düzgün noktaları işaretleyemedim. Yani şu üçgeni düzgün çıkartamadığım için böyle oldu ama gayet de güzel bir şekilde oturdu yerine. Gördüğünüz gibi şu köşe A köşesinin görüntüsü, şu köşe B köşesinin görüntüsü, şu köşe de C köşesinin görüntüsü. Dolayısıyla ABC üçgenimizi saatin ters yönünde 90 derece çevirince bunu elde etmiş olacağız. Tabii doğal olarak her zaman bize bir şekil verip de bu şekli orijin etrafında demeye de bilir arkadaşlar, tamam mı? Yani bunu bize başka bir nokta etrafında da çevirmemizi söyleyebilir. Mesela örnek olarak söylüyorum. Ben burada K noktası vermişim bir tane. Şurada görüyorsunuz K noktasını. Ben buradaki şekli K noktası etrafında çevirmenizi istiyorum. Tamam mı? Ne tarafa demişim? Negatif yönde. Yani bunu yapacağız? Bu oku yaşlandıracağız. Bu tarafa doğru 90 derece istiyorum. Tamam. O zaman ben şöyle birazcık aşağı doğru kaydıralım şunu. 90 derece bunu sağa doğru çevireceğim. Ama ne için çevireceğim? K noktasına göre çevireceğim. O zaman arkadaşlar ben buradaki her noktayı alacağım ve K noktasına göre çevireceğim. Bütün olay bu. Tamam mı? K noktasına göre. Yani K noktası bir nevi benim orijinim gibi düşünebilirsin sen burada. Şimdi örnek olarak söylüyorum. Şu noktayı aldım. Tamam mı? Bak şu nokta K noktasına gitmek istiyorsun. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 sağa gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yukarı gidiyorum. 5 sağa, Ve 6 yukarı gittim. Ha, demek ki ben o zaman şu K noktasından itibaren ne yapacağım arkadaşlar? 5 sağa 6 yukarı yaptığım şeyi şimdi yatay ve dikey olarak gideceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bu önemli. Ben bununla negatif yönde, yani saat yönünde 90 derece çizmek istiyorum. O zaman bakın şöyle öyle bir çizgi çizeceğiz ki şuradan. Şununla 90 derece yapacak, tamam mı? Bakın şöyle bir çizgi sallıyorum, tamam mı? Rastgele. Acaba bu çizgi nerede 90 derece olur? Bak yatay olan 5'i dikey olarak 5 alacağız, tamam mı? 2, 3, 4, 5. Bir defa şu hizada olacak. Tamam. Dikey olan 6'yı da yatay olarak 6 alacağım. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte tam olarak benim okum şuraya gelecek. Bakın tekrardan şuradaki sayılara dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5 yatay gittim. Gördünüz mü? 5 yatay. Bakın şurayı saydığınız zaman 5 dikey gittim. Tamam. Buraya baktığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 yukarı gittim. Demek ki burada da şuraya baktığınız zaman 6 nereye gittim? Yatay gittim. Tamam mı? Yatay olan dikey, dikey olan yatay olacak. Tamam, bakın benim tam şu köşem nereye gelecekmiş? Şuraya gelecekmiş. Bunu bulduk. Bu 1. Şimdi oku bu tarafa doğru çevireceğimiz için, sağa doğru çevireceğimiz için bir defa okun yönünün ben şöyle olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Biliyorum değil mi? Sağa doğru yatıracağım ben bunu. O zaman çok basit. Bakın bunun tam poposundaki nokta şuraya denk gelecekse diğer noktalara bakmanıza bile gerek yoktur. Bakın aha bu noktaları sildim. Hepsini siliyorum. Alın, hepsini sildim. Tamam mı? Sadece ve sadece şuna bakın siz. Benim okumu 90 derece sağa doğru çevireceksem yönü bu tarafa bakacak. Okum böyle olacak. Tamam. Poposundaki bir nokta da burada olacak. Poposuna dikkat edin arkadaşlar. Poposundaki bir noktam benim neresi olacak? Tam olarak burası olacak. İsterseniz popodaki diğer noktayı da kontrol edin. Bakın tam sırtının nereye geldiğini görmek için. Bakın şuradan şuraya gitmek isteseniz ne yapacaksınız? 6 sağa gideceksiniz. Ha demek ki bu sefer de o zaman 6 yukarı gideceksiniz değil mi? O zaman 6 yukarı. İşte şuraya geldiniz. Gördünüz mü? Bak şuradan 6 sağa gittiniz. 6 yukarı gittiniz. O zaman demek ki benim okumun şuradaki noktası da zaten bu üst nokta olacak. Sağa döndüğü için buradaki noktası da buraya gelmiş oldu. Tamam. O zaman ben poponun yerini tespit ettim. O zaman ben buradaki oku alacağım. Poposu buraya denk gelecek şekilde koyacağım. Bu kadar. Bak oku seçtim. Çevir diyorum. Nereye doğru çevireyim diyor. Saat yönünde. Çevir dedim 90 derece. Bak çevirdi. Oku zaten kendiliğinden bu hale getiriyor. Senin tek yapman gereken şey getirip poposunu burada çizmek. Bu kadar. İşte buradaki kırmızı oku ya da pembe oku K noktası etrafında 90 derece çevirirseniz oluşacak şekil yukarıdaki pembe ok olacak. Ve son olarak arkadaşlar 15. örneğimizde de dünkü derse benzer, bir önceki derste benzer şeyi yapmıştık. İki paralel ayna vermiştim size. İki paralel aynada iki defa yansıma aldığımızda aslında aynaların arasındaki mesafenin iki katı kadar öteleme yaptığımızı söylemiştik değil mi? Bakın bu sefer farklı bir şey yapacağız. Ben buraya bir üçgen koydum, tamam mı? Bu üçgen ne istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu üçgeni önce D1 doğrusuna göre sonra D2 doğrusuna göre yansımasını alacağım ve bakın ne elde edeceğiz. Bakın bu bizim ayna, birinci aynamız. Bu da bizim ikinci aynamız, tamam mı?
Önce ben şu üçgeni şuradaki aynaya göre bir görüntüsünü alacağım. Sonra bulduğum şeklin D2 aynasına göre görüntüsünü alacağım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Bu da farklı bir olay sizin için. Bakın şuradaki noktaları tek tek karşıya atabilirim. Tek tek karşıya taşıyorum. Bakın şurada bir birim var. Bak tam köşeye. Aynaya baktığında kendini burada görür. Birinci noktam bu. Bunu çizdim. Şimdi bak aynı şeyi şurada yapalım. Şu köşeden bakın şuradan 1, 2, 2,5 gittim. 1, 2, 2,5 gittim. İşte şuraya geldi. Bakın bu noktam burası oldu. Ve son olarak arkadaşlar şuradaki noktamıza bakarsanız bakın şuradan 1, 2, 3 çapraz, 1, 2, 3 çapraz. İşte şurası oldu. Tam olarak bu nokta. Bakın arkadaşlarım ben buradaki şekli şu aynaya baktığında kendini nerede görüyor anlayacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünü düşüneceğim değil mi? O zaman demek ki benim oluşacak olan şeklim tam olarak şuradan şuraya ve şuraya. İşte şu şeklim oluşacak. Yani ben buradaki mavi üçgen aynaya baktığında kendini tam olarak nerede görür arkadaşlar? Burada görür. Peki tamam, süper. Şimdi ben ne istiyorum arkadaşlar? Şunu da artık temizleyebiliriz. Ha, şunlarla işimiz yok. Bu ABC üçgenimiz diyelim şuna. ABC üçgenimiz. Aynaya baktığında kendini burada gördü. Tamam. Benim istediğim şey neydi arkadaşlar? Bu bir de D2 aynasına baksın. Peki tamam. Hemen o zaman şunun D2 aynasındaki görüntüsü. Aynaya zaten temas ediyor. Aynaya baktığı zaman ne olacaktır bu? Hop takla atacaktır. Ama biz bunu yine her zamanki gibi şey yapalım mı? Sabit bir şekilde bırakalım bunu yerinde. Ki görüntüleri görelim birbiriyle kıyaslamasını. Ben ne yapacağım o zaman? Ben şunu biliyorum. Şuradaki şekil aynaya baktığında yansıması oluşacak. Hop böyle oluşacak. Ve bunun burnu aynaya değdiği için görüntünün de burnu nereye değecek? Aynaya. Demek ki benim en son halim arkadaşlar, şeklimin en son hali işte şurada oluşan şu üçgen. Yani bunun taraması. Peki ne sonuç çıkartabiliriz? Bir düşünelim. ABC üçgenini kesişen, bakın T noktasında kesişen iki tane aynaya göre simetrisini aldığım zaman, yani yansımasını aldığım zaman şöyle bir şekil elde ettim. Acaba diyorum bu şekil nedir ya? Bu neye benziyor? Bak ben sana göstereyim ne olduğunu. Şuradaki üçgen var ya, bak bu üçgeni seçtim. Bak saat yönünde 90 derece çevir dedim, tamam mı? Bak şimdi bu üçgen bu üçgen üstüne nasıl oturacak göreceksin. Bak. Hop bak gördün mü? Gördün mü bak nasıl oturdu? Renginden dolayı şey yapmayın. Yani bu ilk başta şurada çizdiğim şeklin rengiyle alakalı bir şey. Bak bunu 90 derece çevirdiğimde tabii üst üste yapışıyor ikisi. Şu anda getirdim buraya. Ne oldu? Tam üst üste oturmuş oldu. O zaman demek ki şu sonucu çıkartacağız. Bize bir nesne verilip kesişen iki aynaya göre iki defa yansımasını alın derse aslında o şekli saat yönünde 90 derece çevirmiş oluruz. Bakın yansımayla dönme arasında bir ilişki kurduk. Dünkü derste paralel iki ayna vardı. Yansımayla öteleme arasında ilişki kurmuştum. Bugünkü derste Yansımayla kesişen iki ayna olduğu zaman yansımayla dönme dönüşümü arasında bir ilişki olduğunu yakaladım. Kesişen iki aynada yansıma almak demek aslında saat yönünde 90 derece dönmek demekmiş. Bir sonraki dersimizde eşlik ve benzerlik konusuna başlıyoruz. Bir sonraki derste gelinceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.